Yani bununla ilgili son olarak da size Mahmud Usta Osmanoğlu'nun Risale-i Kutsiye şerhi var. Yani onların kendi yayın evleri tarafından basılmış. Yıllarca yaptığı Risale-i Kutsiye şerhlerini yazıya dökmüşler. Orada diyor ki Mahmud Efendi bazı şeyleri, bazı beyitleri şerh ederken diyor ki Büyük Şeyh Efendi Mustafa İsmet Garibullah bu Risale-i Kutsiye'nin sahibi. Bu derste Risale-i Kutsiye'yi telif etmesinin sebebini anlatmaya devam ediyor. Yani niçin bu kitabı yazmış? Adam onun gerekçelerini anlatıyor. Bu Risale-i Kutsiye manevi bir emirle yazılmıştır. Manevi bir emirle yazılmıştır. Onun için çok kıymetlidir. Bu bir bölümden alınmış, bir başka bölümden okuyorum şimdi. Evet, yakın bölümlerden yetmiş birinci cilt yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen ve seksen beş arasından özetle almışım. Dediler Allah tarafından gönderilen manevi bir heyet dili Türkçe olsun.
Dili Türkçe olsun.
Yani bir heyet gelmiş İsmet Garibullah'a demiş ki bu yazacağın kitabın dili Türkçe olsun.
Dili Türkçe olsun.
Vezin ile olsun.
Vezin ile olsun.
Bir de hani böyle vezinli yaz. Yani şiir vezinlerinde yaz. Kafiyeli olmuş olsun.
Kafiyeli olmuş olsun.
Ben yan yalım ve şiir lisanını bilmem dedim.
Yan yalım. Bilmem dedim.
Yani ben böyle çok dili de iyi bilmem, şiir lisanını da çok iyi bilmem demiş o manevi heyete.
Dili de iyi bilmem.
Onlar da demişler ki, tabi bu size bir şey hatırlatıyor mu kardeşler?
Onlar da demişler ki
Oku ben okuma bilmem, oku ben okuma bilmem. Vahiy ilk geldiğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle melek arasında bir diyalog var ya. Şimdi bakın insanoğlu haddini aştığında iş nerelere varabiliyor.
nerelere varabilir?
Ben manevi heyete lisanımın fasih olmadığını, şiir yazmayı bilmediğimi söyleyince onlar da bu bizim değil Allah'ın emridir.
Fasih olmadı. Bildiğimi söyleyince Allah'ın emri.
Yazılmasını Allah istiyor dediler.
Allah
Yani senlik bir durum yok ortada.
bir durum yok.
Bunu emreden Allah'tır.
Emreden
Sen sadece bunu yazacaksın, kafi dediler demiş.
bunu yazın demiş.
Şimdi kardeşlerim bakın.
Şimdi kardeşlerim bakın.
Bu İslam ümmeti kendini Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme nispet eden ümmetin büyük bir çoğunluğu ya burada örnek verdiğim dört kitap ya da bunların benzeri ve içinde daha fazla sapıklık olan kitapların peşinden gidiyorlar.
İslam ümmeti nispet eden verdiğim dört kitap peşinden gidiyorlar.
Ondan dolayı sırat-ı müstakime hidayet olamıyorlar.
Hidayet.
Evet, belki ellerinde içinde çarpıklık olmayan dosdoğru bir kitap var.
Evet.
Yani Allah'ın şerefli kitabı olan Kur'an'dan bahsediyorum.
Kur'an'dan bahsediyor.
Ama onlar bu kitabı sadece kabirlerde okumak, biri sekarat halindeyken onun başında oturup okumak, biri vefat ettiğinde sene-i devriyesi için okumak, çocukları sınava gireceği zaman oturup okumak, evlatları askere gittiği zaman oturup okumak gibi sadece kendilerinin dünyevi çıkarları için ondan manevi bereket ummak kastıyla bu kitabı okuyorlar.
Onlar bu kitabı kabirlerde okumak, için gibi çıkarları için bu kitabı okuyor.
Onun dışında bu kitabı evin yüksek bir yerine asıyorlar.
Dışında bu kitabı yerine asıyor.
İçeri girdiği zaman ayağa kalkıyorlar.
Ayağa
Gelinler mutlaka çeyizlerinde bu Kur'an'ı içine koyacakları çok güzel, böyle dantelli, böyle dışarıdan baktığınızda göz alan güzel bir kılıf yapıyorlar.
çok
Bu Kur'an'ı da onun içerisine koyuyorlar, saklıyorlar oraya.
kılıf yapıyor.
Çok güzel. Peki onun yerine ne okuyorlar kardeşim? Risale okuyorlar.
Risale
Risale-i Kutsiye okuyorlar, Fususul Hikem okuyorlar, Mesnevi, Mesnevi okuyorlar. Sorsan, desen ki onlara, niye bunları okuyorsunuz, bu kitapları okuyorsunuz da bu kitabı okumuyorsunuz? Biz bu kitabı anlayamayız diyorlar. Biz bu kitabı anlayamayız. Niye biz bu kitabı anlayamayız? Çünkü bu Allah tarafından indirilmiştir. Allah dostu olmayan insanların bu kitabı anlaması mümkün değildir diyorlar. Peki sizin kitaplarınızı da hani Allah indirmişti? Doğru mu kardeşler? Sizin kitaplarınızı da Allah indirmişti. Madem Allah'ın kelamı çok şerefli, madem Allah'ın kelamı çok değerli, her insan Allah'ın kelamını anlamıyor. Niye sizin Allah tarafından indirildiğiniz kitabı herkes anlıyor da, niye Allah'ın direkt peygamberinin üzerine indirdiği kitabı insanlar anlamıyor? Tilke izen kısmetun dize. Bu sapıkça bir dağıtmadır. Hani Mekkeli müşrikler kız çocuğu olduğunda diri diri gömüyorlardı. Sonra sorulduğunda onlara niye bu çocukları gömüyorsunuz? Diyorlardı çünkü kız çocuğu utanç vesilesidir. Kız çocuğu bir ayıptır, bir utanç vesilesidir diyorlardı. Ama sonra başka bir mecliste oturduğunda kız çocuklu melekler Allah'ın kızlarıdır diyorlardı. Allah Azze ve Celle de onlara diyor ki yani erkek çocuklar size, kız çocuklar Allah'a öyle mi? Bu ne kadar kötü bir paylaştırmadır diyor. E şimdi siz de madem diyorsunuz Allah'ın kelamını herkes anlamaz. Allah'ın kelamını anlamak için insanın Allah dostu olması lazım. Niye Allah'ın peygamberine indirdiğini biz anlamıyoruz da niye sizin hocalarınıza indirilen, sizin iddia ettiğiniz gibi bize göre şeytanın vahyi olan, size göre Allah'ın vahyi olan bu kitapları niye herkes anlıyor? Niye bütün meclislerde okutuluyor? İşte kardeşlerim bu kitapları getirip Allah'ın kitabının yerine koydular. Bu kitapları getirip Allah'ın kitabının yerine koydular. Allah'ın kitabını da sadece süs olsun diye kendisinden maddi ve manevi bazı bereketler ummak için okumaya başladılar. Böyle olunca da dosdoğru kitabı bırakıp şeytanın yazdırdığı ve Allah tarafından indirilmeyen çarpık kitapların peşinden gittiği için ümmet, Allah da müminlere ihsan etmiş olduğu sırat-ı müstakimi onların elinden aldı ve onları çarpıttı. Onun için diyorum ki bu kitabı kulunun üzerine indiren Allah'a hamdolsun dediğinizde böyle ağzınızı doldurarak, göğsünüzü kabartarak söyleyin. Vallahi kardeşlerim siz nasıl büyük bir nimetin içinde olduğunuzun belki farkında değilsiniz. Ama kıyamet gününde Allah sizi dirilttiğinde çarpık kitapların peşinden giden insanların halini gördüğünüzde diyeceksiniz ki Elhamdülillahillezî hedâna lihaza ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Bizi bu gerçeğe, bu hakka hidayet eden Allah'a hamdolsun. Eğer Allah bizi buna hidayet etmeseydi bizim bu doğruyu bulmamız mümkün değildi diyeceksiniz. Onun için başta da, sonda da, ortada da kuluna böyle şerefli bir kitap indirdiği için alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun.